Jose Mourinho'nun Brezilya basınına yaptığı bazı açıklamalar var değerli izleyenler. E şimdi onlar üzerinden yorumcularımdan birkaç cümle isteyeceğim. Zira e, önemli diyebileceğimiz açıklamalar. Birçok insan beni güldüren bir şey söylüyor. Ki biz de bu programda konuştuk. Bu durum e, Jose Mourinho'yu güldürüyormuş, haberiniz olsun. E, Jose Mourinho eskisi gibi değil. Kimliğini kaybetti. Kimlik kaybetmek ve kazanmak daha iyidir. Bunu söyleyenler az kazanıyor bence. Bu yüzden kazananlar daha sık kazananlar daha etkileyici olanlardır. Sonra beni daha da iyi hissettiren bir şey var. O da kazandığım yerlerde kazanma şeklim. Devamı da var. Onlar da gelsin, onları da görelim. Hep birlikte değerlendirelim. Bu ilk bölümü Jose Mourinho'nun yaptığı açıklamalardan. Ee, ben her zaman en iyi sezonumun ikinci sezon olduğunu, ilk sezon olmadığını düşünürüm. Evet, çünkü ilk sezon her seviyede öğrenme için gereklidir diyor. Bir de muhabir şöyle bir soru sormuş. Kariyerinde hala peşinde olduğun ne var? Hala neyi hedefliyorsun? Aklında bir hayal var mı? Var, aklımda büyük bir hayal var. Bir sonraki maçı kazanmak her zaman bir sonraki demiş. Bir de tevazu deyince de zaten Jose Mourinho
Değil mi?
Tabii,
biliyorsunuz.
Tabii.
aynen.
E, günümüz futbolunun hangi kısmını Jose Mourinho sayesinde var olduğunu düşünüyorsunuz diye bir soru sorulmuş. Demiş ki karmaşık, metodolojik olarak benden önce ve benden sonra diye bir ayrım olduğunu düşünüyorum.
Ya şunu söyleyeyim, ilk bölümde çok eleştirdim hocayı, güncel halini. Mourinho çok büyük bir hocadır. Dünya tarihinin en önemli hocalarından biridir. Üç ayrı takımla, üç Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu kazanmış ve en değerlisi de Porto ile Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu kazanmış. Çok büyük bir hocadır. Hatta hep söylerim, seninle hiçbir programda denk gelip de söyleyemedim ama ben literatürü çok, hani işte antrenman drillerini, çalışmaları çok araştıran bir insanım. Literatürde ismi olan bir hocadır. İlk on bir, on, yani tabii ki daha öncesinde yapılmıştır ama sistemli olarak takımını ona çift kale maçlarda as takımını ona on bir oynatan, dokuz on bir oynatan falan, eksi, ya eksilirsek diye bunları bile düşünen müthiş bir teknik adamdır.
Yani Mourinho öncesi ve Mourinho sonrası diye bir şey var mı sence de?
Yani Mourinho şöyle var, çok ikoniktir yani Porto ile Şampiyonlar Ligi şampiyonu olabilmek. Gerçekten ikoniktir. Chelsea, bilmiyorum ilk şampiyonluğunu şu an hatırlamıyorum ama Premier Lig'de Chelsea'yi oluşturması, Chelsea yani o takımların içerisinde Manchester United'ların, Arsenal'lerin, Arsenal efsaneydi. Biliyorsun hiç de geçinemezler Wenger'le, sevmez Arsene Wenger'i.
Evet.
Yani oralarda bir Chelsea çıkartmak çok büyük hoca. Tartışmaya kapalı. O Inter'le Barcelona'yı elemesi. Bir de hocaya hep underestimate Türkçe karşılığı yani ne diyeyim ona bilemedim underestimate. Yani hocaya hep bir nasıl yaptıklarını biraz küçültme şeyi var. Yani çok savunma futbolu falan. Ya bunlar biraz bence sahaya uzak insanların yorumları. Savunma futbolu gayet de elinde çok daha karşında hücumu kuvvetli takımlar varsa onları yenmek için savunma yaparsın. Bu futbolun gerçeğidir yani. Şimdi o dönemki
İşte yıllarca otobüs Kaleye otobüs çekmekle eleştirildi.
Yani işte otobüs çekilci.
Özellikle o Barcelona maçı az önce söylediğim.
Yani şimdi bak, bazı maçları sadece bir taktikle kazanırsın. Otobüs çekmese Barcelona beşlik yapardı.
Tabii.
Yani bazı yani şimdi tabii saygı duyuyorum insanlara, insanların romantik tarafına ama ben bir teknik adam olarak romantik konuşamıyorum. Yani en büyük, yani normal özel hayatımda çok romantik değilim ama <laughs> yani futbolda da hiç değilim. Gerçekçi olmamız lazım. Barcelona'ya karşı otobüsü çekmese beş yerde. Öyle oluyor. Onun için çok büyük bir hoca. İnanılmaz saygı duyuyorum. Yani bugün Mourinho deseler ki yani öyle ünlü fetişim de yoktur yani. Kimseyle fotoğraf da çektirmem. Derler ki Mourinho ile bir buçuk saat oturacaksın. Ben koşarak giderim yani. Neden? Çok şey öğrenirim. O bir buçuk saatte benim antrenörüme çok büyük katkısı olur. Onun için hiçbir zaman hadsizlik etmek istemem. Ama mevcut halinde hocamın yani eski kimliğinden çok uzak olduğunu bence kendisi de biliyor. Ama inşallah değiştirir yani, öyle diyeyim, öyle bağlayayım.
Ama biliyormuş Burçin Keskin.
Şimdi e, Ezgi, Burak'ın Burak'ın söylediklerine katılıyorum.
Kimliğini kaybetti diyenlere.
Şimdi hep otobüs çekiyor e, diye eleştiriyorlar. Otobüsü çekmen için önce bir şeyler yapman lazım. Mesela Barcelona ile ikinci maçı orada oynadı. İlk maçı İtalya'da üç bir kazandı o yenilmez Armada Barcelona'ya karşı. üç birlik galibiyeti sonra orada korudu. bir sıfır yenildi ve e, eledi o Barcelona'yı. Finale çıktı. Hatta o maçın hakemi de Belçikalı De Bleekere'ydi. Ünlü hakem. Yarın da maçın gözlemcisi. Yani e, bir yani kader ağlarını örüyor.
Hayat.
<laughs> İnşallah bu bütün e, dediğimiz, anlattığımız noktalar Fenerbahçe'nin lehine olur.
<laughs> Kader.
Şimdi kazanmayı çok seviyorum e, dedi Mourinho. Şimdi geçen sezonu şöyle düşünüyorum. E, iki tane önemli galibiyeti aklımda kalmış Mourinho'nun benim sadece koca bir sezon. Bir tanesi Trabzon deplasmanı ki o, o hakikaten epik döndürdü bence o maçı.
Evet.
E, Amrabat'la beraber e, e, ve e, acayip bir e, atak varyasyonları e, yapmıştı. Burak daha iyi hatırlar. Bir de ikinci Rangers maçı. Orada da ilk maçtaki büyük sıkıntıları kolay bertaraf edemedi. iki sıfır kazanıp eğleniyorsunuz. Yani bu e, çok kötü bir şey. Yani. Welcome to hell dediğiniz bir seyirci e, topluluğuna sahipsiniz ama ilk maçı üç bir kaybedip ikinci maçı kazanıp e, yine de penaltılarla eğleniyorsunuz. Yani kazanmayı çok seven bir e, hocanın ben Fenerbahçe'de çok daha farklı şeyler denemesi gerektiğine inanıyorum. Çünkü bu e, Fenerbahçe topluluğu, Fenerbahçe e, taraftarı çok duygusal bir taraftar. E, alçalmaları ve yükselmeleri çok e, boyutlu oluyor. Ve Mourinho'yu da motive edebilecek boyuttan bahsediyorum. O yüzden beni biraz hayal kırıklığına uğratan açıkçası bu farklı varyasyonları deneyerekten çok değişik şeyler e, sahaya yansıtmaması.